Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Mirza'nın odasındayız.
Evet.
Mirza size arabalı yatağını gösterecek. Nerede kumandan Mirza?
Konumda. Aa, buldum.
Hadi göster bakalım nasıl çalıştırıyorsun sen arabanı?
Dur bir dakika.
Wow arkadaşlar, şu arabaya bakın nasıl gidiyor. Bence binmelisin. Ben sana direksiyonunu getireyim mi Mirza? Al bakalım. Hemen nereye yetişmen lazım? Bence bu kara panter okula gidecekmiş. Onu hemen okula götürmen gerekiyor, olur mu? Al bakalım direksiyonunu. Al bakalım kara panteri. Sen şimdi taksici oldun, tamam mı? Sor bakalım nereye gideceksiniz de kara pantere.
Nereye götüreceğim sen söyle.
Tamam, ben söyleyeyim.
Okula gidecekmiş.
Okula gidecekmiş. Hadi başlat. Anahtar nerede? Çalıştır arabanı. Çok hızlı sürme. Çok hızlı gitme, kaza yapabilirsin.
Ben çok seviyorum.
Tamam. Evet, inebilirsin kara panter. Ay, aşağı attın kara panteri ya. <laughs> Hadi sen de in bakalım. Olamaz Mirza. Odan yanıyor Mirza. Mirza, odan yanıyor. Çabuk. Hemen itfaiyeci kostümlerini giymeliyiz. Çabuk olmalıyız Mirza. Çabuk olmalıyız. Geldin mi Mirza? Hemen odan yanıyor. Çabuk. Söndürmelisin. Çabuk. Mirza her yeri söndür. Odanın her yerini söndür. Çabuk ol. Çabuk ol. Yangın çok yayılmadan. Gel. Ya sağ tarafı da. Her yeri. Evet. Evet. Bravo. Bu işi başardın. Odanı söndürdün Mirza. Bravo sana. Bravo. Evet. Bu iş başarıyla sonuçlandı. Bir şeyler duydum. Sanırım kötü bir dinozor Mirza'nın odasını ele geçirmiş ve alevli toplar fırlatmış. Hemen Mirza'ya yardıma gitmeliyim. Arabama bineyim de gideyim şimdi. Mirza Batman arabasıyla geliyor Mirza. Batman arabasına bindi geliyor. Sana yardıma geliyor.
Gitmiyor mu?
Ne oldu Mirza?
Kötü bir dinozor beni vatanı eve geçirdi.
Ne diyorsun sen? İnanamıyorum. Sen sanırım bu işi başardın.
Ama tekrar döndüm.
Yangınları söndürdün, değil mi?
Dur.
Ah! Nasıl beni yere fırlatırsınız? Hayır! Şimdi Batman'le savaşma zamanı. Batman nerede? Buradayım. Ne oldu? Şimdi alevli toplarımı sen hak ettin.
Anne, dinozor benim evim.
Olamaz Mirza, uyanmalısın. Bu dinozoru evine götürmeliyiz. Çabuk uyan Mirza, çabuk. Mirza, onu mağarasına çıkarmalıyız. Çabuk olmalıyız Mirza.
Anne, benim çok yanıyor.
Kalktın mı?
Dinozor benim evimi ısırdı.
Şimdi bu dinozoru artık alıyoruz ve gizli mağaraya çıkartıyoruz. Hadi gel. Kalk ayağa. Kalk.
Dur.
Tuttum ben dinozoru, çabuk.
Dur bir dakika, bir dakika.
Çabuk. Çabuk Mirza.
Dur bir dakika, süper kıyafetimi giyeyim önce.
Tamam, süper kıyafetini giy ama bu dinozor bayılmışken bunu yukarı çıkarmamız gerekiyor. Çabuk ol Mirza, gel yanıma. Mirza çabuk. Ben tuttum. Yukarı çıkacağız. Gel üst kata. Biraz karanlık ama bence yapabiliriz bunu. Değil mi?
Ben...
Bunu ben nereye atacağımızı çok iyi biliyorum. Gel. Gel benimle, çık önden. Yavaşça. Çık. Dinozor uyanmadan. Çabuk. Çabuk, dinozor uyanmadan. Burası biraz karanlık arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ben yanındayım. Çabuk gel. Evet, ışığı açacağız. Gel. Evet. Burası çok karanlık arkadaşlar. Şimdi ben açıyorum. Bekle. Evet. Evet, çıktık. Bak, bu örümcekli evin içine atacağız onu. Daha çıkamayacak oradan. Evet. Koydum içeri. Evet, görev tamamlandı. Çak. Çak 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 çak. Evet. Mirza, bugün bu zorlu görevi hallettik.
Evet.
Dinozordan kurtulduk. Bir daha senin odana alev topları atamayacak. Değil mi?
Evet.
Evet, ben çok mutlu oldum. Ve biraz yoruldum. Şimdi biraz dinlenme vakti. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.